Herkese merhaba arkadaşlar. Az önce video çekiyordum. Videom kapandı. Arkadaşlar bir şey diyordum ben. Şimdi kuşlarımın olduğu standa geldim de. Ee, bu videoya on bin like gelirse o gizemli sesi göstereceğim. beş bin like gelirse ev turu yapacağım. bin like gelirse de bunun ikincisi. Yani üçüncüsü. Dur ben şu kuşları standıma dizeyim de. Siz de o sırada tavana bakın. Belki tavanda bir şey bulabilirsiniz yani. Annemle origami yapıyorduk da bir kutu bulduk, yaptık. Uzun derin kutu. Ben de o kutuya bunun kapağını yaptığımız iki kutu vardı. Farklı kutu. Onlardan birini kapattım. Alın size böyle bir kutu oldu. Açılıyor. O alttaki gördüğünüz yeşilden bir tane daha yaparsak iyi olur. Arkadaşlar şöyle göstermem gerekirse. Böyle. Burada böyle küçük kuşlarım var en üstte. Görebilirsiniz belki. Şurada üç boyutlular. Burada da diğerleri. Arkadaşlar ben genellikle meyveli kuşlar yapıyordum ama aklıma gelen bütün meyveler bitti.